Hem sunumu hem de lezzetiyle enfes bir kurabiye tarifi geliyor. Görüntüsünden de anladığınız gibi adı kütük kurabiye. Hamur için yumurta, pudra şekeri ve tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Un, nişasta, kabartma tozu ve vanilin ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurun yarısından biraz azını ayırıyoruz. Fazla olan hamurun üzerine un ekleyip yoğuruyoruz ve az un serperek merdane ile açıyoruz. İnce bir tabaka olacak şekilde kakao serpiyoruz ve yapışması için spatula ile az bastırıyoruz. Tezgahtaki kakaoyu hamura değdirmeden rulo şeklinde sarıp buzdolabında bekletiyoruz. Az olan hamurun üzerine kakao serpip elimize yapışmayan bir hamur olacak şekilde yoğuruyoruz ve merdane yardımıyla un serperek açıyoruz. Kenarına rulo hamuru koyup sarıyoruz. Uçlarını kesiyoruz. Çatal ile çizikler yapıyoruz. Hamurun dokusu kurudukça çizikler daha net belli oluyor. Piştikten sonra da kütük dokusu kaybolmuyor. Keskin bir bıçak ile dilimler çıkarıyoruz. Pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine hazırladığımız kurabiyeleri diziyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında en fazla 10 ila 12 dakika pişiriyoruz. Soğuduktan sonra tepsiden alıp servise sunuyoruz. Afiyet olsun.